Yarın sabah yürüyüş yapacak mısın? Will you go for a walk tomorrow morning? Evet, yapacağım. Yes, I will. Ben de yapacağım. So will I. Ama bugün yürüyüş yapmadım. But I didn't go for a walk today. Ben de yapmadım. Neither did I. Bugün çok meşguldüm. I was very busy today. Ben de çok meşguldüm. So was I. Ama yarın daha fazla boş vaktim olacak. But I will have more free time tomorrow. Ben de daha fazla boş vakte sahip olacağım. So will I. Akşam yemeğinde sebze yedin mi? Did you eat vegetables for dinner? Evet, yedim. Yes, I did. Ben de yedim. So did I. Ama tatlı yemedim. But I didn't eat dessert. Ben de tatlı yemedim. Neither did I. Çok fazla şekerli şeyler yememeliyiz. We shouldn't eat too many sugary things. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Yes, I think so too. Yarın kahvaltıda ne yiyeceksin? What will you eat for breakfast tomorrow? Peynir ve ekmek yiyeceğim. I will eat cheese and bread. Ben de peynir ve ekmek yiyeceğim. So will I. Ama çay içmeyeceğim. But I won't drink tea. Ben de içmeyeceğim. Neither will I. Bugün spor yaptın mı? Did you exercise today? Evet, biraz yürüyüş yaptım. Yes, I took a walk. Ben de yürüyüş yaptım. So did I. Ama spor salonuna gitmedim. But I didn't go to the gym. Ben de gitmedim. Neither did I. Daha fazla spor yapmalıyız. We should exercise more. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Yes, I think so too. Dün çok uyudun mu? Did you sleep a lot yesterday? Hayır, çok uyumadım. No, I didn't. Ben de çok uyumadım. Neither did I. Bu gece erken uyuyacağım. I will sleep early tonight. Ben de erken uyuyacağım. So will I. Kitap okumayı sever misin? Do you like reading books? Evet, çok severim. Yes, I like it very much. Ben de kitap okumayı severim. So do I. Ama bugün kitap okumadım. But I didn't read a book today. Ben de okumadım. Neither did I. Yarın birlikte bir şeyler yapalım mı? Shall we do something together tomorrow? Evet, harika olur. Yes, that would be great. Ben sinemaya gitmek istiyorum. I want to go to the cinema. Ben de gitmek istiyorum. So do I. Ama önce işlerimizi bitirmeliyiz. But we should finish our tasks first. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Yes, I think so too. Hadi plan yapalım. Let's make a plan. Evet, harika bir gün olacak. Yes, it will be a great day.